Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Koç burcunun tarot açılımını yapacağız. Bakalım Koç burcu bize neler söyleyecek, nasıl mesajlar verecek. Değnek ikilisi, değnek prensi, aziz kartı. Değnek ikilisinde iki kişi iki durum arasında kalıp bir seçim yapmak anlatılır ve değneğin birini sıkı sıkıya tutan kişi dünyevi olanı seçmiş, diğerini arkada bırakmış. Ve burada diyor ki ben yepyeni bir başlangıç yapmak istiyorum. Ve burada Aziz kartıyla diyor ki Aziz farklı kültürlerden olmayı da anlatır arkadaşlar. Benim kendi kültürüme göre, kendi gelenek ve göreneklerime göre ben hayatımda yeni bir başlangıç yapacağım. Bu sebeple diyor ben şu an maddiyatı seçiyorum. Sonrasında da böyle olmasını istiyorum. Kılıç Şövalyesi, Tılsım Prensi, Şeytan kartı. Kılıç Şövalyesi böyle öfkeli, kızgın, kılıcını sallaya sallaya gezen bir arkadaşlar ve Tılsım Prensi elinde tılsımıyla diyor ki bu çok güzel bir fırsat, benim bu fırsatı değerlendirmem lazım diyor. Fakat burada şeytan kartıyla yalan, dolan ve büyük bir ihanete uğrayabilirsiniz. Size iyiymiş, çok kazançlıymış gibi gözüken bu durum aslında böyle değil arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gözüküyor. Çünkü kartlar diyor ki bunlar çok ikiyüzlü insanlar. Buraya dikkat et. Sonradan pişman olabilirsin. Sonradan öfke patlamaları yaşayabilirsin. Kupa ikilisi, denge kartı, değnek yedilisi. Kupa ikilisinde buluşmak, görüşmek, kavuşmak, anlaşmak var arkadaşlar. Ve burada denge kartıyla dengeye gelmek istemekten bahseder arkadaşlar. Diyor ki eğer seninle konuşursam, görüşürsem, senin gönlünü alırsam, seninle anlaşırsam, seninle barışırsam ya da kavuşursam dengeye gelirim. Ben dengeye gelebilmek için seninle konuşmak, görüşmek, buluşmak için çok çabalayacağım, çok mücadele edeceğim diyor. Tılsım ikilisi, mahkeme kartı, tılsım kralı. Tılsım ikilisinde böyle parayla ilgili mevzularda ikilemlerin olduğu anlatılmakta ama bazen de burada der ki Sistem devreye girmiş ve ilahi adalet yaşanıyor. Çünkü burada mahkeme kartıyla da bu destekleniyor. Burada konfor alanına çok düşkün olan, maddiyatı çok seven bir tılsım kralı var. Ve bu tılsım kralının hayatında bugüne kadar ben çok güçlüyüm, bana da bir şey olmaz diyen bu tılsım kralının hayatında önemli değişimler olacak ve burada diyor ki sen ilahi adaleti yaşayacaksın ama özellikle parayla ilgili mevzularda. Kupa Kraliçesi, İmparatoriçe, Kupa Prensi. Kupa Kraliçesi oturduğu yerden böyle sevmiş, boynu bükük kalmış ve diyor ki burada ben ondan böyle güzel bir adım beklerdim ama benim kalbimi kırdı. Ben seni uzaktan da severim diyerek kendi yoluma baktım. Siz ne zaman kendi yolunuza bakıp kendi bolluğunuza, kendi bereketinize erdiniz arkadaşlar, yani geride bıraktınız, tamam sen nasıl istersen öyle deyip salıverdiniz ya, işte o zaman değeriniz artıyor ve bu sefer de karşı taraf size koşa koşa geliyor. Tılsım onlusu, kılıç kraliçesi ve kupa onlusu. Şimdi kılıç kraliçesi bir haksızlığa uğramadan böyle kılıcını çekmez. Çok adaletsizlik gördüm, çok yanlış yapıldı, çok haksızlığa uğradım. Ben sadece mutlu bir aile ve yuva kurmak istedim ama karşı tarafın tek derdi para. Çünkü burada tılsım onlusunda para, iş, kazanç, ortak kazançlar, miras birçok şeyi anlatır ve diyorsunuz ki maddi olarak parası olduğu halde mutlu olalım diye hiçbir şey yapmadı, parmağını bile oynatmadı. Güç kartı asılan adam, kılıç ası. Güç kartında güce gelmek istemekten bahseder ve bazen de egodan bahseder. Bir insanın üzerinde güç uygulamaktan bahseder ve uzun bir zamandır böylesiniz ve yavaş yavaş uyanışa geçmişsiniz. Sizin üzerinizde inanılmaz bir baskı olmuş ve artık bu baskılardan kurtulmak ve hayatımda yepyeni bir başlangıç yapmak istiyorum diyorsunuz. Güneş kartı, tılsım sekizlisi ve tılsım dokuzlusu. Güneş kartında bazı durumların aydınlığa çıkacağı, olumluya gideceği anlatılır ve tılsım sekizlisinde de iş, kariyer, parayla ilgili mevzular konuşuluyor. Sadece bu mu? İş hayatında tanıdığınız biriyle Çünkü tılsım dokuzlusundaki kişi de bekar ve özgürdür arkadaşlar. Der ki burada iş hayatında tanıdığınız biriyle güzel bir süreciniz başlıyor. Hayatınıza bir mutluluk, bir heyecan giriyor. Burada size bir teklif var ve bu teklif gerçekten sizi mutlu edecek bir teklif. Kupa altılısı, kılıç üçlüsü, değnek dokuzlusu. Değnek dokuzlusunda korkak, ürkek, yaralı biri var. Çünkü diyor ki ben seni çok incittim, çok ağlattım. Ya kendisi yaptı ya da üçüncü kişiler yüzünden bu oldu. Araya giren kişiler olabilir arkadaşlar. Ve kupa altılısında diyor ki seni o kadar çok özledim ki. Ama sana yaklaşmaya çok korkuyorum ama seni de çok özlüyorum. Kendi alanımdayım şu anda ama çok yaralı ve üzgünüm, hiç de iyi değilim. Değnek beşlisi, kupa sekizlisi ve dünya kartı. Dünya kartında bir karmadan bahsedilir. Bulunduğunuz çevrede artık aile çevresi, akraba çevresi, iş çevresi kimse bunlar. Burada büyük tartışmaların, kavgaların, gürültülerin olduğu söyleniyor ve sistem devreye girmiş ve oradan çık diyor ve siz bütün hayallerinizi, emeklerinizi arkanıza bırakıp çıkacaksınız. Sadece huzur bulmak istiyorum diyorsunuz ve alıp başınızı çıkıyorsunuz. Gidiyorsunuz yani buradan arkadaşlar. Evet, uyumlandıysanız sevgiyle alıp kabul edin, uymayanları üzerinize çekmeyin. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.